Köklü sayılarda özdeşlik kullanımı ve köklü sayılarda sıralama. Şimdi birinci soruyla başlayalım arkadaşlar. Bu soruda iki şekilde çözebiliriz. Birinci çözüm şu. kırka x dersek kırk iki nedir arkadaşlar? Bunun iki fazlası. O yüzden bunlar çarpılıyorsa ne olacak? X kare artı iki x, yanında da bir var. X kare artı iki x artı bir. Bu nedir? X artı birin karesi. Demek ki bu dışarı x artı bir olarak çıkacak. E, x kırk ise cevabımız bir fazlası kırk bir olacak. Bir bu yöntemi kullanabiliriz. Ya da şunu söyleyeceğiz ikinci yol. kırk ile kırk ikinin tam ortasındaki sayıyı bulacağız ki bu da kırk birdir. O zaman kırkı kırk bir eksi bir, kırk iki kırk bir artı bir olarak yazarsak çarpıldığında iki kare farkından kırk birin karesi eksi bir. E bir ekledik. kırk birin karesi kaldı. O da dışarı kırk bir olarak çıkar. Şimdi onu burada deneyelim arkadaşlar. otuz sekiz ile kırk dördün tam ortasındaki sayı nedir arkadaşlar? Ne yaptık? Aradaki fark altı olduğu için üç gittik. kırk bir. Demek ki otuz sekiz kırk birin üç eksi. Diğeri kırk birin üç fazlası. Çarparsak ne gelecek? kırk birin karesi eksi üçün karesi. Yandaki dokuz da onu götürdüğü için karekökten bu da arkadaş dışarı yine kırk bir olarak çıkmalıdır. Üçüncü soruda şuna dikkat edin. Ardışık dört sayıda bu her zaman geçerlidir. Mesela şununla şunu çarpın. Ne olacak arkadaşlar? dört yüz altmış. Şu ikisini çarpın. dört yüz altmış iki artı bir. Yani az önceki birinci soruya çevirdik. Her zaman her ardışık dört sayıda birinci ve dördüncünün çarpımı ikinci ile üçüncünün çarpımının iki eksiktir arkadaşlar. E, o halde bunu da dört yüz altmış birin karesi eksi bir olarak yazıp artı biri koyduğumuzda aradığımız cevabı dört yüz altmış bir olarak buluruz arkadaşlar. Dördüncü soruya baktık. Ne demiş? A on dört için verilen ifadenin değeri neyin nesidir diye sormuş. Ama önce şu içerideki köklü ifadeyi dört parantezine alıp o dördü de dışarı iki olarak atarsak iki a eksi üç artı iki tane a kare eksi üç a ne oldu arkadaşlar? Eksi on oldu. Bunu da şöyle düşünelim. Eksi beş a artı iki, yani a eksi beş ile a artı iki çarpımları bu. E toplamı da bunu verdi mi? Verdi. Demek ki bu adam dışarı kök içerisinde a eksi beş artı kök içerisinde a artı iki olarak çıkmalı. Yani a'ya on dört ver dedi. A'ya on dört verirsek on dörtten beş çıktı. dokuz dışarı üç diye çıkar. E on dört ile ikiyi topladık. on altı dışarı dört diye çıkar. Yani aradığımız cevap gördüğünüz gibi üç artı dörtten yedi olmalıymış. Beşinci sorumuza bakalım. Bakın arkadaşlar. dokuz bölü on altı nedir? üç bölü dördün karesi. E on altı bölü kırk dokuz nedir? Bu da dört bölü yedinin karesi. O halde bu ikisinin çarpımının iki katı bu olabiliyorsa demek ki bu bir şeyin tam karesidir. Dikkat ederseniz dörtler sadeleşir. üç bölü yedi kalır. iki katı altı bölü yediyi verdim verdi. Demek ki bu aslında bunun farkının karesiymiş.
E dışarı bu nasıl çıkar? Mutlak değerde üç bölü dört eksi dört bölü yedi olarak. O da ne olacak arkadaşlar? yirmi bir eksi on altı bölü yirmi sekizdir. Yani aradığımız cevap beş bölü yirmi sekiz olarak bulunmalı. Tabii bunun mutlak değeriyle. Geçelim bir sonraki sorumuza. Mesela bunda da şunu yapabiliriz. Buna x dersek bu bunun on fazlası. En küçüğe x dedim. Demek ki bu x artı iki. Bu da x artı sekiz. Şimdi şuradaki çarpımı yaparsam x kare artı on x artı on altı oldu. Yanındaki çarpımı yaparsam x kare artı on x oldu. E bunlar birbirini götürürse ne oldu arkadaşlar? Geriye sadece on altı kaldı. Ama bu on altı nerede? Karekök içerisinde. O yüzden cevap dört olmalıdır. Yedinci sorumuza bakalım. İlk önce bir payda eşitlesek ne olur arkadaşlar? üç artı x kök x eşittir sekiz kök x. Bundan sonra şunu yapabiliriz arkadaşlar. Şöyle yapalım. Her tarafa kök x ekleyelim. Yani burası üç artı kök x olsun. Öteki tarafta dokuz kök x eksi x kök x olsun. O halde x artı üç artı kök x, burayı kök x parantezine alsak üç eksi x kaldı. O da üç eksi kök x üç artı kök x olarak ayrılacak. üç artı kök x'leri sadeleştirebilirim. Çünkü üç artı kök x sıfır olsa kök x eksi üç olur. Bu reel sayılarda mümkün değil. E çarparsak üç kök x eksi x'in bir olarak bulunduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Geçtik sekizinci sorumuza. X ve Y pozitif tam sayılar olmak üzere x de y'den büyükmüş. O zaman bunu x çarpı y olarak ayırırsak e, toplamlarda x artı y'yi verdi. X de y'den büyükse aslında bu kök x eksi kök y'dir. Bu şu anlama geliyor. O zaman biz buradan x'in on sekiz, y'nin on iki olduğunu söyleyebiliriz. E on sekiz çarpı on iki nedir arkadaşlar? iki yüz on altı ki o da altının kübüdür. O halde altının kübü küp kökten altı diye dışarı çıkacaktır arkadaşlar.